Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve likullin derecatun mimma amilu ve ma rabbuke bigafilin amma ya'melun. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan, bağışlayan, esirgeyen ve rahmetiyle muamele eden Hazreti Allah Celle Celaluhu'nun ismi şerifiyle başlarız. Aziz ve asil müminler, okuduğum ayeti kerime En'am suresinin 135. ayeti kerimesidir. Rabbimiz şöyle buyurur: Estaizu billah. Ve likullin, herkes için, derecatun mimma amilu, yaptıkları ameller karşılığında dereceler vardır. Herkesin derecesi, mertebesi ameline göredir. Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zamanında idi. Ve câe a'rabiyyun ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir Arabi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geliyordu da fekale diyordu ki: İnni asumu şehre Ramazan. Ben Ramazan-ı Şerif orucumu tutuyorum. Ve usalli hamsa salavat. 5 vakit namazımı da kılıyor, eda ediyorum. Ve la ezidu ala haza. Bundan fazlasını yapamıyorum. Ziyadesi yoktur bende. Lienni fakirun leyse aleyye zekatun ve la haccun. Çünkü ben fakirim, zekat ve hac sorumluluğum yoktur diyordu. Sorusu şu idi: Feiza kâmetil kıyametü, kıyamet koptuğu zaman fefi eyyi darin ekûne ene, ben hangi makamda, hangi derecede olacağım ey Allah'ın Resulü? Şunu demek istiyordu: Ben sadece namazım ve orucumla Allah Resulüne komşu olabilir miyim? Onu cennette görebilir miyim? Onunla beraber olabilir miyim? Bunu soruyordu esasında. Fezahiken Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Resul-i Ekrem gülümsedi ve kal, o kişiye dedi ki: İzâ hafizte ayneyke an isneyn, gözlerini iki şeyden korur ve muhafaza edersen, anin nazar ilel muharremat, harama bakmaktan gözünü korur, ve nazar ilel halki bi aynil ihtikar, insanlara da hakir bakma, insanları hakir görme, gözünden de kendini muhafaza edersen, Ve hafizte kalbeke an isneyn, kalbini de diyor iki şeyden muhafaza edersen, anil gilli vel hasedi, insanlara karşı kin ve düşmanlıktan, haset ve fesatlıktan kalbini temizler ve muhafaza edersen, ve hafizte lisaneke an isneyn, dilini de iki şeyden muhafaza eder, korursan, anil kizbi vel gıybeti, yalan ve gıybetten, dedikodudan dilini de korur, muhafaza edersen, sen namazın ve orucunla beraber kıyamet gününde tekûnü ma'iye fil cennet, cennette benimle beraber, Peygamberin Muhammed Mustafa ile beraber olacaksın diyor. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbim cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e, hasaten siz dinleyen kardeşlerime Cennet-i Ala'da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber olabilmeyi, yüce, büyük dereceleri, makamları elde edebilmeyi nasip eylesin. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun inşallah.